Abi şu ortama bakar mısın? Kim böyle yerde çalışmak ister ki? Oğlum bunların hepsi birbirine benziyor.
Ne?
Bu tezgaha geldik. Bu nasıl bir ortam? Şşşt! Hüsra! Bu ne? Nerede o? Oğlum o ne? Oğlum bu inek. <laughs> Ay! Ah! Arkadaşlar gece yarısı hamburgercisi oluyoruz. İnşallah siparişleri düzgün alırız, yoksa buranın sahibi bizi. Neyse, hata yaparsak ne yaptığını görürsün. Aha, anam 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 ne oluyor? Ana ne oluyor oğlum? Ne yapıyor bunlar? Yusuf biz ameliyattayız şu an. Allah Allah, bakalım ne oluyormuş. Çok garip bir başlangıç oldu.
Ha, evet yani hamburgerciyle ne alaka ameliyat olmak?
Abi yapmayın. Abi hayata çevirin beni lütfen. Lütfen hadi. Lütfen ikinci bir hayat istiyorum lütfen.
Kamerayı böyle yapıyorum.
Burger, burger bir yalan arkadaşlar. Ana! Burgeri pişirmek, ilk önce burger ekmeğinin altına al ve birleştirme tahtasının üzerine koy. Neredeymiş o ekmek? Oğlum bu nasıl bir yer böyle? Gözünü seveyim ya.
Lazım.
E, altına al diyor. Şunu alsana oğlum.
Altı.
Şunu al. Tamam, ne yazıyor orada? Ardından her bir sandviçi yerleştir. Tamam. Al bakayım şundan bir tane köfte burger yapalım. At yavrum. Ocakta kızarıyor. Sonra ne diyor? Buna mı vereceğiz? Oğlum bu nasıl bir yer ya? Hii, çok sıkıntılı bir ortam. Arkadaşlar şu an işe alınma aşamasındayız. Eğer bu hamburgeri güzel yaparsak işe al- alınacağız. Yapamazsak ben bir şey söylemek istemiyorum.
Ee, tabii ki de bir tane hakkımız var.
Görmek istiyor musun? Görmek istiyor musun? Ah ah. Biraz daha pişirelim. Şimdi bak gör ne olacağını göstereyim. Bak şimdi.
Sen
Ay. O ne ya? Oğlum bu ne? Bir şey geldi. Isıtıcı sepeti boşalma. Gördün mü, canavar gibi bir şey dönüştü adam. İşe git diyor. Çalışma kılavuzu kadar zaman ayırıp çalışma kılavuzuna bakmanı şiddetle tavsiye ederim. Bırak boş konuşma, biliyoruz bunları biz ya. Ana bura bizim dairemiz mi? Diyebiliyoruz mu? Biz herhalde işe alındık he. Dolap var. Bu ne? Kulaklığı taktık.
Hey kid, good news.
Bu ne? Bir çikolata var.
You're hired.
Tamam ye bak attı ya.
Get out of your boss.
Oğlum yese neyse kalsın.
The company has this communicator dropped off. All Burger Farm employees get one.
Ana
It allows
o ne?
burada birisi var.
me to check in on you at any time.
Selamünaleyküm kardeş.
So behave yourself.
Oğlum sen nasıl bir canlısın?
They only work one way though, so you can't talk me like if you get something talk though.
Şşt, bana bak bana. Ana adama baksana. Oğlum hamburger diye dana mı yuttun komple? Göbeğe bak. Göbeğinde ineğin kafası var.
Now don't be late for your keep those customers happy.
Pis kokuyor. Ne söylüyorsun abicim? Ağzında yüzün birleşmiş.
Get it?
Kulaklık taktık ya, o söylüyor.
O sö- Şu kapıyı kapatalım, bu şey saldırması bizim evimize. Gözün sağlık ve gücün üzerinde olsun. Eğer herhangi birisi bitmek üzere olursa yiyecek veya içecek. Tamam, bu oyunun en önemli yönü para. Şüpheye düştüğünde diyor, okuyamadık. Aa, ana kapıdan çıktık.
Ha?
Hızlı koşmak enerji tüketir, otobüse binmeyi düşün. Yok öyle bir şey. Otobüs... Ana oğlum bu nasıl bir ort... Oğlum sen nereye koşuyorsun?
New Elysian City.
Bak hele.
<laughs> İşe koşuyor bu da. Burada ne olmuş? Oğlum burada bir şeyler olmuş ya. Şehire bakar mısın Yusra?
Gördüm gördüm.
Şu kulaklığı kapatamıyoruz mu? Nereden geliyor bu ses?
Bizim evimiz bu kadar.
Pislik içinde.
Gökdelenler var evimizin yanında.
Emmi sen nereye gidiyorsun? Merhaba. Şuradan devam edelim. Ne kadar?
Ne misin baba? O genç genç.
El fenerini aç ve çalış, fener düğmesine bas diyor. Tamam basıyor. Fenere bastık. Abla merhaba merhaba, nasılsın? Ablanın yüzü yok galiba oğlum. Nasıl bir yere düştük? Bura nasıl bir şehir? Be Rabbil alemin.
Korkunç bir oyun.
Gidiyoruz. Biz nereye gidiyoruz? Zaten başka yol yok. Buradan gidiyoruz ha. Vinçler çalışıyor burada. Ha, adamlar var. Allah aşkına gözünü seveyim. Benden uzak dur çirkin yaratık. Buraya mı gideceğiz? Happy, Happy Humble Burger Farm başlıyor. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu sadece hamburger oyunundan ibaret değil. Bundan çok daha ötesi. İzle ve gör. Aha geldik.
Hakan.
Ana kar olmuş. Senin Happy'de bir numaralı işin para yapmak. Günde en az bir defa çalışmak zorundasın. Oğlum bunlar nasıl bir kostüm içinde? Bu ne oğlum? Ana! <laughs> Süt yok mu inek kardeş? Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum böyle bir maskot olabilir mi dükkanda? Çirkinliğe bak sen ya. Bu ne?
Aha.
Domuz koymuşlar. Abi müziği kapat artık ya. Konuşmayı kes ya.
Kaplumbağa mı yiyorlar?
Bu ne?
Kaplumbağa galiba.
Çok değişik bir yaratık. Girelim bakalım. Ana! Oğlum aynı yerde mi çalışıyorsun sen de? <laughs> Bu hiç hoş olmadı biliyor musun? İnan sen aynı yerde çalışmak hiç istemezdim. Bu ne? Aa çalışma saati.
Aa biziz var. Biz varız.
Bu biz miyiz? Bu ne?
Çok güzel kapışıyor.
Elektrik aleti. Aa dükkanı açacağız. Bir dakika bir dakika. Bu ne oğlum? Aa çok gelişmiş bir yer burası. Dükkanı nereden açıyoruz? Yeşil ışık şu. Açıldı dükkan. Açalım kapıları. Ama kapı... Yalnız bir şey diyeceğim. Bu ne alaka? Nasıl bir yer burası? Abicim insan niye böyle bir yere gelip hamburger yer ki?
Baba oyun parkı da var.
Arkadaşlar Amerika'da bu tarz yerler var böyle. Terk edilmiş gibi bir bakıyorsun hamburgerci çıkıyor. Biri mi geliyor oradan? Bir dakika dur diyor. İlk günün operasyon prosedürleri ve restoran yöneticine karış. Tamam geç. Ee, diyor ki dondurma köfteleri kap ve ızgaraya. Tamam onu at bunu at torba onu at sığır eti. Or, tamam sandviçlerin yapılışını anlat. Tamam önemli değil kapat. Ne istiyorsun kardeş? Popping pork sandviç. Şimdi ee, köfte nerede? Oğlum kö köfte nerede?
Oo arkanda. Kutularda arkana bak kutular. Bak.
Onlar ekmek kızım. Bir dakika makineleri açmadık.
Ha arkada.
Tamam makineyi açtık. Bu ne? Popping pork. Abo bu ne oğlum ya? İnsan domuz eti yer mi ya? Yemin ediyorum canavarın geleceğini bilmesem size domuz eti vermezdim. Pişir oğlum ızgarayı. Pişiyor mu? Pişiyor. Ablamız burada bekliyor. Abla merak etme hemen gelecek. Bu ne? Kalemle not alabiliyormuşuz. Bak yanlış bir hata bütün her şeyi bitirir Yusra, tamam mı?
Yani çok korkunç olur.
Pişti mi? Oğlum ekmeği koyalım şuraya.
Tamam. Pişti mi? Oğlum onu alıp buraya koyuyor musun yoksa ben mi geliyorum? Anlaşılan koymuyor. Et pişti. Tamam. Evet.
Et bile değil, pislik et.
Bir. Ya işte boş ver, karıştırma orasını. Birazcık pis. İki, üç. Koy bunu. Peynir.
Oyun çok kirli gözüküyor ya.
Soğan. Evet, domuz eti yedikleri için biraz öyle oluyor. Hop. Oldu mu? Oh be. Şimdi
Orada sanıyorum.
buraya, bunu buraya kapat. Tamam. otuz dokuz saniyeyle al abla git. Gel sıradaki gelsin. No tomato. Popin, popin pork. Tomato istemiyormuş Yusra, tamam mı? Popin.
Potato. Potato. Bir de inek yeseniz inek daha sağlıklı.
Arkadaşlar inşallah başımıza güzel yani güzel şeyler gelsin. Kötü şeyler gelsin istemiyoruz.
Baba inek yok, inek. İnek yemiyorlar. İnek yenilir mi?
İnek yenilir mi? İnek yiyoruz ya kızım. İnek yeniliyor. İneğin içerideki süt ne sütü? Aldım bugün. İnek sütü aldım arkadaşlar. İsrail'e Yavuz Selim. Yani en çok ben içiyorum zaten ama.
Hem de doğal. Hem bir tane.
Kızım biz ne yiyoruz? Gözünü seveyim.
<laughs> Allah'ım diyorum arkadaşlar.
Ha bitti. Bunu at. Domates yok bak, hata yapmayalım.
Arkadaşlar biz biz birazcık az önce gittik. Ee, bir tane abiden ne istedik söyleyeyim mi? Ee, oradan inek sütü istedik. İnek sütünü daha yeni sağmış, bize getirmiş sıcacık.
Domates yoktu, özür dilerim.
Sıcacık.
Çok güzel arkadaşlar. Yani fabrikasyon ürünlerini pek, pek sevdiğim söylenemez. elli dört saniyeyle mükemmel bir şey oldu. Sıradaki ablam gelsin.
Baba yüz tane yüz tane aynı abladan var.
Ne istiyorsun? Ham peynir istemiyor bak. Popin pork. Popin pork, tamam mı? İşimiz olmaz onunla. Ama biz onu bak öyle söyle. Ben onu ne diye değiştiriyorum biliyor musun? Ne diye değiştireyim onu? Onu ben deve etiyle değiştiriyorum, tamam mı? Artık onun adı deve po. <laughs> Deve eti yaptım onu. Vay pişiriyorsun oğlum.
Deve yenir mi baba, deve eti?
Ben ne zaman biteceğim?
Baba deve eti yenilir mi?
Yeniliyor kızım.
Ben hiç yemedim. Develer dili de, develer dilinden bir şey çıkartıyor sallanmak için.
Bir gün belki yersin. Pişti.
Baba develer dilinden bir şey çıkartıyor sallatmak için.
Şunu koy.
Peynir yok.
Aa, peyniri atıyordum neredeyse. Bu arada onu da söyleyeyim.
Baba develer dili gibi dili gibi bir şey fırlatıyor böyle böyle sarkıyor orada.
Neredeyse hata yapıyordum. Evet. Oğlum o ses neydi?
O ne demek? Baba o develerin dilinden fırlattığı şey ne demek?
Oğlum bunların hepsi birbirine benziyor.
Ne?
Bu ne garip bir ortam ya. Bir dakika ya.
Birbiri zaten aynı.
Oğlum siz nesiniz? Abla her şey bunların aynı. Bu nasıl? Oğlum biz tezgaha geldik. Bu nasıl bir ortam? Oğlum göz rengi ne kadar aynı. Her şey aynı bunların.
Versene, adam bekliyor.
Ya beklesin ya. yirmi yedi saniyesi var. Abla kapadan kap. Gelen adamların hepsi tipler aynı. Tamam yolla gelsin. Ne istiyorsun? Soğan istemiyormuş. Anlaşıldı. Hayret bir şey ya.
Arkadaşlar.
Al. Şu adama bak, o eti yiye yeni hale gelmiş.
Ee, baba.
Siz de yerseniz böyle olursunuz işte.
Ben söylesene baba.
Sinirlendim biraz, kusura bakma. Bu ne? Ana oğlum ekmeği şey yaptı. Ne yapıyorsun oğlum?
Ha ha.
Tepeye çıktı. Tezgah temizliyor.
Arkadaşlar babama bir şey soracağım. Bakalım ne cevap. Baba, ee, bizim neydi?
Buyurun.
Aa, vampirler neyden korkardı?
Neyle?
Vampirler.
Vampirler mi?
Sonra? He soğan.
Ay, aynen.
Ee, işte soğan bizim ne yapmamızı?
Vardiya sona erdi. Harika iş çıkardın diyor. Tamam. Reis ne zaman gideceğiz? Direkt çıkıyoruz mu?
He, korkunç olmuş.
Hayır hayır hayır.
Korkunç olmuş. Arkana bak, arkana bak, arkana bak, arkana bak, arkana, diğer arkana. Korkunç olmuş o.
Oğlum ne biçim ortam burası? Bir an önce eve gidelim ya.
Baba bir şey diyeceğim. Soğanlar bizim, soğanlar bizim hangi sağlığımıza yarar?
Dur çıkış saatimizi yapalım. Soğan mı? Antibiyotik kızım.
Ha başka?
Ben gidiyorum Yüsra. Ben gidiyorum kızım. İkinci güne geçeceğiz şimdi.
Ee,
Allah'tan bir hata yapmadık. Aç. Abi şu ortama bakar mısın? Kim böyle yerde çalışmak ister ki? otuz beş dolar para aldık ya. Karın tokluğuna çalışıyoruz abicim, hadi yürü. Aletler sadece vardiya sırasında çalışır. Müşteri bayat yiyecekler sevmezler. Eve gidiyoruz Yüsra şu anda. Aa bu yol düzelmiş bak. Araba geçmiyor değil mi? Oğlum gene bir şey geliyor oradan, o ne?
Adam.
Hayır o vücutla nasıl koşuyor onu çok merak ediyorum biliyor musun? Dombili dombili koşturuveriyor. Bak hele bak.
Dom bili dom dom dom.
Geliyor.
Dom bili pon lele pon.
Eve gidiyoruz.
Tom pili pom pim pom.
Bakayım.
Aynı ablalar. Aynı abla.
Oğlum bu ne ya? Adamlar aynı, bu aynı. Şehirde bir tek farklı olan kim biliyor musun Yüsra? Bizle bu yanımızda çalışan çocuk. Ya biz de orada çalışıyoruz da arkadaşlar. Şehirde bütün herkes aynı tipte. Kadınlar ve erkekler. Sanki hepsi birer robot gibi.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Kaldığımız bina da burası ha.
Ya benim annem de aynı olsaydı?
O yaratığın sesi nereden geliyor? Aa, baksana şuna.
Baba sen burada yaşar mıydın?
Burada mı? Oo, burada yaşamazdım kızım. Arkadaş. Gerçekten bu ne? Ay pisliğe bak. Adam sinek etrafında sinek var. Çekil kardeş kapıyı verme. Kapat kapıyı, kilitler misin? Kapıyı. Bu ses ne ya? Şunu al bakayım. Yedi tamam. Şimdi bir happy. Yok bir happy istemiyorum kardeş. Bir mutluluk. Yatağa geç.
Yatağımıza da yatağımı.
Bakalım bu el bugün bugün hata yapmazsak çok müthiş olacak.
Baba sanki yatağımızda altımıza kaçırmış gibi görünmüyor mu?
Açtık kapıyı. Ne demek şimdi bu? Ne mesela ne anlatmak istiyorsun? Altımıza s*** adam altına mı demek istiyorsun yani ha?
Evet sıçtı.
Adam altına s**. Devam edelim. Allah'ım yatak yorgan kirlenmiş. Pislik içinde yaşıyor bunlar.
O ya adam bizim yatağımıza yatsaysa.
Reis işe gidiyoruz, yürüsene. He? Abicim bu çok değişik bir adam ya. Gerçekten var ya, ben böyle komşum olsa suratına bakmam, onu gördüm de arkamı dönerim.
Ben de aklımdan akla geçti.
P T köfte bombası kullandı, süper etkili. Tamam bu sırrı verip durmayın bize. Hadi gidiyoruz. Bak şimdi koşmaya başlayacak.
Peki köfte ol.
Bak bak koşuyor. Gel oğlum. Bir dakika, otobüs çağırabiliyor muyuz? Merak ettim, bu ne? Karşıdan kaçmaya geç. Ana! Patron her zaman izliyor ama dinlenmiyor. Ses yok. Patron bizi her zaman izliyormuş Yüsra. Oo! iki dolara dükkana geldik.
Baba bir de
Ne?
Bir de oradaki o...
Yerini aldın, aferin yeğenim.
Bir de baba orada oynama, çocukların oynaması için yer var. Ya
Şimdi dükkanı açıyoruz. Dükkanı açıyoruz şimdi, bakalım dükkan ne olacak. Hop. Aa, bak.
Dön dön dön.
Kaydırak var.
Bak burası cehennem gibi.
Sana bir şey söyleyebilir miyim? Bugün niye bura biraz daha karanlık? Ort- ortam hoşuma gitmeme, gitmedi ha. Buralar niye böyle? Oğlum elektriği açalım ya.
Altaller kontrollü, askerler çalışmaya gelirim.
Oğlum elektriği açsana, sen dalga mı geçiyorsun? Açıldı. Buyursunlar ablacığım. Ablama ne vereyim? Gel bakayım buraya. Sana şimdi çok güzel şeyler vereceğim. Gel. Biraz seri ol. Salmon nugget, salmon nugget, shake mi? <gasps> Salmon nugget mı?
Salmon nuggets ne?
Oğlum salmon nugget. Tamam. Nereye atacağız? Nereye atacağız oğlum salmon nugget'ı? Sen gerçekten hiçbir işe yaramayan bir şişko birisin ya. Salmon nugget büyük ihtimal şunların içinde pişiyor da. Ah oh be, attık, çok güzel. Salmon nugget istedi. Salmon nugget, salmon nugget. İki tane salmon nugget. Shake, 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 shake. Shake de düşüyor herhalde. Hani oğlum?
E'ye bas.
Shake dediği bu. Strawberry jacuzzi diyor. Bunun için doldurmadık ki. Shake bu. Yusra bunun için doldurmadık. Onun malzeme. Bu ne? Ana kanalizasyon. Burada ne var? Malzeme. Ne bu? Oğlum bir şey oldu. Yapamadık ve müşteri kızdı. Yapma gözünü seveyim ya. Nugget nerede? Abla sen gitsene ya. Bu ortam bayağı gerildi. Işık yok zaten.
E.
Attı tamam. Abim şeyi vermiyor. Shake vermiyor shake. Hangisi shake bunların? Yapmayın, yapmayın.
on dört on.
on üç saniye kaldı, hayır. on. Abla yapamam, yetişmez. Shake yapmadım. Pişmedi. dört, üç, iki, bir. bir dakika otuz saniye. Para azalıyor gittikçe. Tamam bunlar hazır. Oğlum bunlar kendimi yiyor. Şuraya koyalım. Ha bak buradan olmuş, tamam. Gördün mü? Oldu oldu. bir, iki. Kapat, shake make yapamadık. Al abla. Şşş! Oğlum nereye gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Hüsra! Bu ne? Bu ne geldi? Bir şey geldi. O nerede? Hüsra nereden gideceğiz? Eve gidelim abicim. Eve gidelim abicim. Gelme. Fener nerede? Feneri açtım. Nerede o? Ono! Dışarı çıkartmıyor. Sadece bunun etrafında gezdirip gezdiriyor. Nerede o? Oğlum o ne?
Ne?
Bakınca gelmiyor. Dur bakayım. Ee, arkadaş. Oğlum bu inek. <laughs> Ah!
Şşt, sakin ol. İçeri gireceğim, işimin başına geçeceğim. Tamam mı? Lütfen. Yapma. Yapma, işimin başına geçeceğim. İşimin başına geçeceğim. Geçtim. Tamam mı? Oğlum bir şeyler yapsana ya. Bir hatayla bizi başımıza seni ya.
Yap bir şey yap bir şey yap. Aa!
Nereye? Gitti o. Vurdu. Zıp kaçmak için zıplama tuşuna bas diyor. Koşamıyorum artık. Nereye gitti o? Yusuf sa- sağlığımız iyice gitti kız. Hayır. Kaç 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 kaç. Aa, gittik. Son ya, son ya. Oyun bitti. Ben biliyordum böyle bir şey olacağını. İyi dayandık, iyi yaptık. Yapacak bir şey yok. Bu kadardı.
Ama yani güzel oyun.
Adam akıllı yapsaydık hamburgerleri bu iş böyle olmayacaktı ha. Milkshake'in yerini bulamadık. Arkadaşlar hamburgerleri yapamadığımız için patron bizi, bizi bir güzel öptü. Size dediğim gibi patron çok değişik bir canlıydı. Bu tarz videoların gelmesi için ne yapalım?
Ben kanala abone olmayı unutmayalım.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bay bay.